Herkese merhaba, ben Zeynep ve bu benim ilk YouTube videom. Yanımda en yakın arkadaşım Rabia var. Instagram üzerinden sizlere bir soru kutucuğu bıraktım ve bugün sizin bana sorduğunuz soruları Rabia bana yöneltecek. Ben de cevaplayacağım. Böylelikle ilk videoda tanışmış olacağız. O zaman Rabia sendeyiz.
O zaman sorulara başlayalım. Takipçilerini daha fazla bekletmeden.
Lütfen. <laughs>
Ee, soruların genelinde sana karşı bir merak var.
Hı hı.
Takipçilerinden e, kaç yaşındasın, ne yapıyorsun, nelerden hoşlanıyorsun?
Evet.
İlk önce bize kendinden bahsedebilir misin?
Hı hı. Hemen bahsedeyim. Ben yirmi bir yaşındayım. Türkçe öğretmenliği okuyorum. Şu anda da üçüncü sınıf öğrencisiyim. Adanalıyım. Normalde Adana'da yaşıyorum ama şu an üniversite için Nevşehir'de bulunuyorum. Bir yandan okulumla uğraşıyorum. Bir yandan Instagram'da kitaplar üzerine içerikler üretiyorum. Ve kendimi bir anda burada da buldum.
Kitap okumaya nasıl başladın? Okumaya başladığından beri okur musun? Yoksa her şey bir gün bir kitapla mı oldu? Bu sorunun devamı var ama sen ilk önce bir soruyu cevapla. Ben ondan sonra devamını söyleyeyim.
Tamam. Böyle dönüm noktası diyebileceğim bir kitap olmadı. İlkokula giderken ilkokul öğretmenimi çok seviyordum. Okuma alışkanlığını bize o yaşta çok güzel aşıladı. Yani sınıf arkadaşlarım adına konuşmayayım, en azından benim için böyle oldu. O dönemden itibaren hep kitap okumayı seven bir çocuktum. Böyle ilerleyince de okuduğum bölümü seçmeme neden oldu ve kendimi bir anda buralarda buldum.
Aynı sorunun devamı olarak bir de kitaplığında kaç tane kitap var biliyor musun?
Kitaplığımda kaç kitap olduğunu bilmiyorum. Şu an kendi kitaplığımın önünde değilim bu arada. Sürekli çekim yaptığım bir mekan var. Ee, ilk YouTube videomda burada olsun istedim. Ama kendi kitaplığımda da kaç kitap olduğunu bilmiyorum. Çok kitap var.
Peki hazır bu soruyu cevaplamışken bir diğer soru.
Hı hı.
Mesleğini kitap okumakla ilişkilendiriyor musun?
Tabii ki de Türkçe öğretmenliği okuyorsanız birçok esere hakim olmanız gerekiyor bir kere. İkinci olarak da kitap okumak insanı her alanda geliştiriyor. Sadece Türkçe öğretmenliğine değil, diğer bütün öğretmenlik okuyan arkadaşlarıma ve öğretmen adaylarına, öğretmenlere sık sık kitap okumalarını öneriyorum. Her açıdan geliştiriyor, bizim hayata ve dünyaya karşı bakış açımızı değiştiriyor, diksiyonumuzu, konuşma tarzımızı etkiliyor. Bu yüzden de çok kritik bir öneme sahip olduğunu düşünüyorum ben.
Peki o zaman öbür soruya geçiyoruz.
Evet.
Şu ana kadar okuduğunuz kitaplardan bir numaraya koyacağım dediğiniz kitap.
Ya benim bir numaram çok fazla. Ne zaman bir kitabı beğenerek okusam en çok sevdiğim kitap o zannediyorum. Ta ki bir sonraki okuduğum kitaba kadar. Ama şunu hatırlıyorum. En böyle beni etkileyerek okuduğum kitap Livaneli'nin Serenat olmuştu. Sanırım onu koyabilirim.
Peki, geleceğe yönelik geliştirmek istediğiniz en güzel hayaliniz nedir?
En büyük hayalim bura. Sosyal medya içinde kendimi gerçekten çok mutlu hissediyorum. Hele ki böyle ilgi duyduğum alana yönelik olması beni daha da mutlu kılıyor bu işin içinde. Bu yüzden de devam ettirmeyi düşünüyorum. Tabii ki de sizin de desteklerinizle.
Ee, Instagram takipçilerin, Instagram içeriklerine alakalı bir soru gelmiş.
Hı hı.
Polisiye, aksiyon tarzı kitapları da okuyup yorum yapmayı düşünüyor musun? Şimdi buna ben dışarıdan olarak cevap verebilir miyim?
Evet.
Arkadaşlar, Zeynep polisiye sevmiyor.
Sevmiyorum. Yani bana çokça Ahmet Ümit okutmaya çalıştılar ama ısrarla reddediyorum. Polisiyede şöyle bir şey oluyor bende. Polisiye kitaplarda kurgu çok sağlam oluyor, çok güzel. Evet, büyük bir zeka da istiyor bence polisiye kitabı yazmak. Ama duygusal yönü biraz eksik bıraktıklarını düşünüyorum polisiye kitaplarda. Geçenlerde uzun zaman sonra ilk defa bir polisiye kitabını zevk alarak okudum. Kitabın adı İkinci Katil'di. Şuraya da görselini bırakırım. Bu kitabı sevmemdeki en büyük neden, yazar bir kere ilk olarak o klasik polisiye kitabında cinayet olması gerekiyor kalıbından çıkmıştı, hırsızlık üzerine durmuştu. İkinci olarak da duygusal yönü es geçmemişti. Bütün karakterlerin hislerini, geçmiş travmalarını bize tek tek geçirmiş. Böylelikle de hem karakterle bağ kuruyorduk hem de e, kitabın akıcılığı sayesinde bir sonraki sayfaya geçebiliyorduk. Yani kitap bizi sürüklüyordu. Mutlaka okumanızı tavsiye ediyorum. Kendisi şu an yeni bir kitap da yazıyor. Onu heyecanla bekliyorum zaten.
Yani arkadaşlar, bu deyimle Zeynep polisiye kitapları okumuyor.
<laughs> Utku Bey yazarsa okuyacağım arkadaşlar. <laughs>
Çok zorluyorum. Emin olun ki çok zorluyorum ama okutamıyorum ben ona polisiye.
Evet.
Peki o zaman. Ee, sanırım bunlar da şu anda on ikinci sınıf olan öğrencilerimizden bölümüne nasıl karar verdin demişler.
Doğru. Karar vermedim. Bir gün ansızın oldu. Aslında benim çocukluk hayalimdi ama üniversite sınavına hazırlandığım yıllarda çok farklı hedeflerim vardı. Yanlışlıkla sözelde iyi bir derece yaptım ve bir anda kendimi burada buldum. Ama bölümümden çok mutluyum. Zevkle okuyorum şu an.
Peki. Ee, hobilerin var mı ve varsa bunlar neler? Ama kitap harici bence bunu söylemelisin. Yani kitap okumayı sevdiğini zaten çok kişi biliyor.
Evet. Şöyle, hobilerime çok ayıracak vaktim kalmıyor. Çünkü ben iki bölüm aynı anda okuyorum. Aynı zamanda sosyal medya var. Buraya vakit ayırmak zorundayım. Buraya vakit ayırabilmek için kitap okumak zorundayım. Genelde zaten hayatım bu döngüde geçiyor. Ama arada benim zorumla Rabia ile puzzle yapıyoruz. O bana çok büyük bir zevk veriyor. Şarkı dinlemeyi çok seviyorum. Yürüyüş yapıyoruz. En iyi aktivitelerimizden biri bu olabilir. Onun dışında hayatımda böyle çok ekstrem hobiler yok maalesef.
Senden hariç olarak bir soru gelmiş ama senin fikrini merak etmişler.
Tamam. Tamam.
İnsanlar neden okumaktan uzak?
Neden okumaktan uzak? Güzel bir soru. Ben bu konuda şöyle düşünüyorum.
Bize bunu zorunluluk haline getirdiler. Sevmek soruda cevapladım ya hani ilkokul çağından itibaren okumayı hep seviyordum diye. Ya bizi hep ödevlere, işte bu kitabı okuyacaksın, bunu yapacaksın diye hapsettikleri için okumaya karşı hepimizde daha çocukluk yıllarında büyük ön yargılar oluştu. Bize sevdirmediler. Bunu nasıl aşabiliriz? Şöyle düşünüyorum. Herkes sevdiği türlere yönelirse, örneğin ben polisiye okumayı sevmiyorum. Bana zorla polisiye okutmaya çalışsalardı muhtemelen ben kitap okumayı sevmeyen biri olacaktım. Birazcık burada çocuklara özgür bırakmak gerekiyor diye düşünüyorum ben ve zorunluluktan çok e, bir hobi haline getirmek lazım. En önemli etken de burada ebeveynler. Yapmadığınız bir şeyi kendi çocuğunuzdan talep edemezsiniz. Siz evde oturup televizyonun kumandasını değiştirirken ya da sosyal medyada bir şeyleri kaydırırken çocuğunuz oturup kitap okumaz. O da aynısını yapar. Çocukluk yıllarında daha oturup onlarla birlikte kitap okuyacağız ya da onlar daha okula başlamadan, uyumadan önce öyküler, masallar okumaya başlayacağız ki daha orada kitaplarla haşır neşir olup hayatının ileriki yıllarında da bunları devam ettirebilecek. Benim fikrim böyle.
Peki, e, aslında birazcık cevaplamış gibi oldum ama başka bir takipçinden e, okuma alışkanlığı kazanımıyla ve bunlarla alakalı taktikle, yani daha kalıcı bir şekilde okuma kazanımı sağlamak adına yapılabilecek olan öneriler diye sormuş.
Hı hı. Tamam. Hiç okumayı sevmiyorsanız öncelikle küçük hedeflerle başlamanızı öneriyorum. Günde beş sayfa bile olabilir. beş sayfa, daha sonra on sayfa, on beş sayfa diye diye yükseltebilirsiniz. Çünkü hiç kitap okumayan biri için oturup bir günde elli sayfa kitap okumak çok zorlayıcı olabilir. İkinci önemli etken ise dediğim gibi sevdiğiniz türe yönelmek. Bazen ben bile bir kitap hesabı olmama rağmen o kitaptan çok büyük zevk almadıysam yarıda bırakıyorum ve onu devam ettirmiyorum. Sevdiğiniz türlere yönelin. Sonra kendinize küçük ödüller koyun. Mesela bu kitabı bitirdiğim zaman kendime şunu hediye olarak alacağım ya da bugün on beş sayfa okursam kendimi ödüllendirmek için dışarı çıkıp yürüyüş yapacağım gibisinden. Böyle minik adımlarla çok büyük şeyler başarabileceğinize inanıyorum ben.
Peki, asıl soru ve son sorumuza gelmiş bulunmaktayız artık.
Evet.
Bu işe başlamaya nasıl karar verdin? Sosyal medya senin için neyi ifade etti?
Hı hı. Şöyle, benim geçmişte böyle bir hesabım vardı. Bunu birkaç kere story'de konuştuk, hatta üzerine çok güldük de. Tekrar burada anlatmak istiyorum. Bu işe ilk başladığımda mezun senemde liseyi bitirmiştim. Böyle ufak ufak bir şeyler yapıyordum ama kendim çok kamera karşısında durmuyordum. Daha çok böyle kitaplarımı çekip paylaşıyordum. Sonra o dönem dershaneden bir arkadaşım benimle dalga geçti.
Şu an ben zorbalamak için zor duruyorum.
Evet, e, hani o çağlarda böyle ergenliğin en sancılı yıllarıdır ya, ben bunu çok fazla kafaya takarak hesabımı kapattım. Sonra üniversiteye geçtikten sonra ikinci sınıfta ufak ufak başladım ama çok üzerinde durmuyordum. Bir yandan da geçmişte böyle bir şey yaşadığım için çekiniyordum. Çevremdeki kimseye söylemiyordum. Özellikle kamera karşısına geçmekte çok büyük çekincelerim vardı. Sonra yanımda da göreceğiniz üzere en yakın arkadaşım Rabia beni cesaretlendirdi bu konuda. İlk videolarımı hep onunla çektim. Şu an YouTube'un ilkinde de o yanımda. Hep kamera karşısında durup beni cesaretlendiriyordu. Hadi yapabilirsin, hadi edebilirsin diye. Çekimlerime de o geliyor. Her şeyimi o çekiyor. Birlikte başardık diyebilirim. Canım arkadaşım iyi ki var. Böyle karar verdim ve devam ettim ama e, destek çok önemli. İnsan bazen bazı şeyleri başarmada tek başına güç bulamıyor. Bir başkasının desteğine ve onayına ihtiyaç duyuyor. Bu noktada çok önemli. Eğer böyle bir şey yapmak istiyorsanız ve çekiniyorsanız lütfen çevrenize size destek olacak birini bulun. Motivasyonunuzu kaybettiğinizde o sizin için bir motivasyon kaynağı olsun.
O zaman iyi ki başlamışsın diyoruz.
Evet.
Çünkü ben Zeynep'i inanılmaz yakıştırıyorum. Şu koltuğa oturup şu kameranın karşısına geçtiği zaman bence çok yakışıyor.
Başta çok çekinceli başladım ama o kadar kısa sürede hesabım büyüdü ki ve daha çok bir şey de sormuştu sanırım. Nasıl bu kadar hızlı şekilde işte P R'lar, hediyeler almaya başladım. Ben de istiyorum ama yapamıyorum diye. Onun hakkında da çok kısa konuşmak istiyorum. Birazcık bu işe eğiliminiz olması lazım. Kamera karşısında rahat olmanız lazım. Yani takipçi sayım binken bile bana P R geldiğini biliyorum. Bir kitabın reklam yüzü olmuştum. Zaten o şekilde devam ettim, cesaretlendim. Ya ilk adımı atmak hep önemli. Bir şeyler yapmadan onların sizin ayağına gelmesini bekleyemezsiniz. Siz adım atacaksınız ki, bir yolda yürüyeceksiniz ki o yoldaki çiçekleri de toplayabileceksiniz. Böyle düşünüyorum, böyle inanıyorum. Yanımda olduğunuz için, destek olduğunuz için çok teşekkür ederim. Hepinizi öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.